Selam herkese. Assassin's Creed Shadows'taki parkur mekanikleri yeniden ve baştan açıklanmış oldu detaylı bir şekilde. Bu video içerisinde metinleri Türkçe'ye çevirdim. Topluluk kısmından da ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Hem de benim dediklerimden de aynı zamanda bakabilirsiniz arkadaki görüntüler şeklinde. Şimdi uzun bir video olacak bu arada. Bunu duyurusunu yapayım şimdi. Çünkü bayağı bir uzun metin yayınlandı. Sizlere paylaştığımızda topluluk üzerinde. Ya baştan başlayalım. Lafı uzatmadan açık söylemek gerekirse Shadows'ta bir ay kaldı. Bunun şu an gelmesi şöyle aslında önemli. Eğer bir blok gelmemiş olsaydı oyundaki ertelemeyi bir kere daha konuşuyor olabilirdik. Ama şu an bu bloğun gelmiş olması birkaç hafta içerisinde farklı gelişmelerin olabileceğini bizlere gösteriyor. Ön sipariş gibi. Şimdi Assassin's Creed Shadows oyununda yer alan parkur mekaniklerini detaylı bir şekilde aktarayım sizlere. Parkur down mekaniği ve düşüş hareketlerinden başlayalım. Parkur down yani aşağıya iniş mekaniği artık daha akıcı hale gelmiş durumda. Oyundaki dodge yani kaçınma tuşunu kullanarak karakterinizi bir kenardan güvenli bir şekilde aşağı indirebiliyorsunuz. Özellikle Naoe karakteri etkileyici akrobatik inişler yapabiliyor. Yasuke ama biraz daha ağır olduğu için kontrollü inişleri tercih ediyor. Kontrollü inişler ve hızlı inişler Yasuke'de olacak. Bu yeni mekanik sayesinde karakteriniz yüksek noktalardan atladığında sert inişler yapmadan minimum ses çıkararak yere inebilecek. İki tane yöntem var bu arada. Klasik yöntemle başlayalım. Bir kenara yaklaştığınızda herhangi bir yön tuşuna basmadan parkur down tuşuna basarsanız yani dodge tuşuna karakteriniz kenardan tutunarak yavaşça aşağı iniyor. Yönlü kaçınma ise daha etkileyici ve akrobatik inişler yapmak isterseniz yön tuşlarıyla birlikte dodge tuşuna basarak çeşitli parkur hareketleri yapabiliyorsunuz. Bu şekilde inişler daha sessiz oluyor ve düşmanların dikkatini çekmiyorsunuz. Koşma mekaniği ve farklı hareketlere de gelelim aynı zamanda. Naoe serinin en hızlı suikastçısı. Naoe sprint yaparak yani koşarak düşmanlardan kaçabiliyor veya onlara hızlı bir şekilde yaklaşabiliyor. Yasuke ise biraz daha ağır hareket etse de koşma sırasında farklı yetenekler kullanabiliyor. Naoe'nin özel yeteneklerinden birisi hızlı koşarak dodge'lama mekaniği. Koşma sonrasında dodge tuşuna basıldığında Naoe engellerin üzerinden yuvarlanarak geçebiliyor ve bu hareket özellikle düşmanların attığı mızraklardan veya oklardan kaçınmasına olanak sağlıyor. Yasuke ise koşarken otomatik omuz darbesi yeteneğini kullanabiliyor. Karşısına çıkan yıkılabilir objeleri omuz darbesiyle parçalayabiliyor. Ayrıca düşük engellerden de otomatik olarak geçebiliyor. Bunlar da aslında Yasuke ile alakalı bir farklı mekanikti. Diğer bir mekaniğimiz ise yeni Grapple Hook mekaniği. Assassin's Creed Shadows oyununda gerçek bir shinobi deneyimi yaşamak için Grapple Hook yani kanca ip mekaniği oyuna eklenmiş durumda.
Naoe yatay ve çatı kenarına kancasını fırlatıp yukarıya tırmanabiliyor. Ayrıca oyundaki belirli noktalarda kanca sallama hareketi yaparak büyük boşluklardan karşı tarafa geçebiliyoruz. Özellikle hızlı hareket etmemiz gereken anlarda bu mekanik çok işinize yarayacak denmiş durumda. Oyuncular için birkaç ipucu paylaşılmış durumda. Duvar koşusu ve kanca, dikey tırmanış ve kanca sallanma. Naoe tırmanacağı bir duvara koşarak en yüksek noktada kancasını fırlatabilir ve tırmanışı sürdürebilir. Kancayla yukarı çıkarken veya sallanırken hızınızı ve yönünüzü kontrol etmek tamamen sizin elinizde. Bu sayede daha uzun mesafeleri kolayca geçebiliyorsunuz. Bu da aslında grapple mekaniğinin açıklanmış haliydi. Parkur hareketleri, yukarı ve aşağı parkurla alakalı da yeni bilgilere geçelim. Yukarı parkur tırmanış mekanikleri yenilendi. Karakteriniz yüksek bir noktaya ulaşmak veya bir boşluktan atlamak için parkur up tuşunu kullanabiliyor. Ancak dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hareketler oldukça ses çıkartıyor. Bu yüzden kalabalık düşman bölgelerinde dikkatli olmalısınız. Naoe'nin başka bir özel yeteneği ise Recovery Roll. Yüksek bir yerden atladığınızda parkur down tuşuna basarak sert inişlerde oluşabilecek hasarı azaltabilir ve sessiz iniş yapabilirsiniz. Bakın altını çiziyorum. Naoe'nin özel yeteneği. Yasuke'nin iniş hareketleri daha ağır ve kontrollü. Ancak Naoe daha hızlı ve çevik olduğundan inişlerde avantaj sağlıyor. Gelişmiş parkur hareketlerine ve kombinasyona da geçelim aynı zamanda. Duruş kaçışları, duvar koşusu, yüksek yapılardan güvenli iniş adı altında üçe ayrılıyor. Duruş kaçışları şu şekilde: her iki karakterde eğilme veya yere yatma pozisyonundayken yönlü kaçınma yapabiliyor. Ancak Naoe prone yani yere yatık durumdayken daha fazla kaçış imkanına sahip durumda. Naoe yüksek bir duvardan koşarken parkur up tuşuna basarak geri atlayış yapabiliyor. Bu hareket özellikle karmaşık parkur yollarında, evet bunlar da var, ona çok büyük bir avantaj sağlıyor. Eğer çok yüksek bir yapıdan aşağı inmeniz gerekiyorsa parkur down tuşunu kullanarak kenara tutunabilir ve düşme hasarını da önleyebilirsiniz. Evet, bu da aslında makalenin genel bir konusuydu. Son sözlerimize de geçelim bu konuyla alakalı görüşlerimi aktaracağım. Assassin's Creed Shadows, Feodal Japonya'nın dar sokaklarında, kalelerinde ve doğasında eşsiz parkur deneyimini sizlere sunmaya amaçlıyor. Özellikle Naoe'nin akrobatik hareketleri ve Yasuke'nin güçlü tarzında geçiş yaparak farklı oyun stillerini deneyebiliyorsunuz. Oyunda gizli parkur yolları da mevcut. Ağaçlardan, kayalıklardan ve doğal unsurlardan tırmanarak farklı güzergahlar keşfedebiliyorsunuz. Yeni parkur mekanikleri ve hareketler bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben ne düşünüyorum bu konuyla alakalı? Aslında uzun süredir bu seriyi oynayan birisi olarak bayağı güzel gözüküyor ya. Yani laf etmek için edeceksek illa bir şey buluruz her şeyde ama Shadows'un üç defa üç tane oldu sanırım makalesi. üçü de şahane gözüküyor bu arada. Baştan sona yeni mekanikler de var, eskiler de var.
Yeni bir şekilde düzenlenmiş ve olması gerektiği gibi her oyunda olan mekanikler de var ve Shadows özel yorumlanmış versiyonları da var. Oyunun her tarafından yeni mekanik akmasına gerek yok ama bazı mekaniklerin iyi olması gerekiyor ve şu ana kadar gördüğümüz bütün mekanikler oyunda sağlam duruyor. Yani on üzerinden puan vermem gerekirse oynamamış halim rahat sekiz verir gördüklerimi ve okuduklarımı düşünürsem. Ama oyunu bir defa da oynamam gerekiyor. Baştan sona güzel gözüktüğünü söylemişim. Zaten görselliği de güzel bir oyun ve işte üstüne hikayesi de güzelse çok muazzam bir oyun geliyor olabilir. on dört Şubat gibi bu oyunun çıkışı olacak diye düşünüyorum. Herhangi bir ertelemenin olmasını şu an beklemiyorum. Haftaya ya da ilerleyen haftalarda bir soru cevap etkinliği olabilir ve bundan sonra da ön siparişler mutlaka açılacaktır. Evet. Ben beğendim bu arada. Bunu söylemem gerekiyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Lütfen ama laf edecekseniz de bir yerden bakın işte. Yani şundan dolayı laf ediyorum diye tutulabilir bir şey laf edin. Ve yaptığınız eleştiri de lütfen yapıcı olsun. Çünkü görüyorum Shadows'a karşı yorumlar şöyle. Hani oyunu ya da seriyi oynamamış insanlar genelde bu konuyla alakalı ağlıyor. İşte samuray konusunda, oyundaki mekanikler konusunda, işte tutarlılık konusunda. Bakın laf etmiyorum sizlere ama eleştiri yapacaksanız mantıklı bir eleştiri yapın ki belki bir yerden işte geliştirici görür ve düzeltebildiği şekilde düzeltmeye çalışır. Ama Twitter'da olduğu gibi e, sırf yani laf etmek için etmeyin lütfen. Shadows konusunda oyunun ertelenmesinin asıl sebebi de bu aslında. Daha detaylara girmeyelim ama benim bu konuyla alakalı sizlere aktarabileceğim bunlardı. Benim kendi yorumlarım da bunlardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.